Noskop buydu sanırım. Uy, çok hızlıydı dostlar, o neydi öyle? Kafan gitti. Kör oldum. Kör oldum. Kolum yok arkadaşlar. Oğlum. Lan. Oğlum. Arkadaşlar saygı duruşu. Kilimi çaldılar. Lan. Kaç kaç. 78 can, tam sıkıntı yok. Pıç mı yedik? Yo. Tamam, sakin. Oğlum. Lan ölsene. Oğlum bir kör olun bakayım şöyle. Allah. Flash'ta toplu katliam attım arkadaşlar. Nasıldı? Mükemmelim değil mi?
2 kişi. 3 kişi.
Çok güzel. Oğlum 3 kişi nasıl lan? Selamlar dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere AWP. Evet dostlar, bugün AWP ile oynayacağız. Oyun çıkalı tamı tamına bir yıl oldu. Ben daha yeni açtım. Ama sıkıntı yok ya. AWP aşırı güzel dostlar. Ejder var. Dijital var. Kabus da var ama kabusu takmadım. Kabusu başka videoda çekeceğim. Yani ne diyeyim, dijitalle başlayalım. Bu arada AWP'nin önünde Vendetta lazeri, kabus lazer, kill sayıcı, transform falan. Üst eklentisi 2x dürbün vardı. 2x dürbün arkadaşlar bende baktı. Yani açıyorum. Adam ateş ederken daha yavaş ateş ediyor dostlar ya, böyle 2x dürbünü falan oluyor. Çok garip oluyor. Her neyse devam ki videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan adam gelir mi? Lan. Bu arada AWP'nin mermisi gerçekten arkadaşlar az. 7 mermisi var artı 0 halinde. Hamza Baba öldün kanka. Reis nasıl ölmedin ya? Beyler ben kaçar. Bu arada dostlar oyunu orta grafiğe aldım. Bir tık kasabilir, kusura bakmayın. AWP'yi bazen anlamıyorum arkadaşlar. Adamın üstünde ama ateş etmiyor. Niye? Ateş ediyorum, adam vurulmuyor dostum. Ratatata. Helal olsun aga. Şuradan bir adam var mı? Beyler sakin. Kör ediyorum arkadaşlar, siz farkındayım. Oğlum Hamza karbonumu çaldılar. Vallahi karbon. Oo, smoke içi yok yok, evet, şaka şaka. Hamza Baba. Öldün kanka. Dostlar bu oyundan sonra bir el daha gireriz. Tamam, öldük. Ejder ejder ya. Dragonov falan. Yok, Dragonov başka silahtı.
Ayıp oluyor ama karşım 7-3 gidiyoruz. Berbat bir skor farkındayım. Oo. Ulan Hamza. Sıkıntı yok dostlar. Yakından oynayacağım biraz. Rakip takımın içinden falan geçeceğim. Yani yüksek KD oynamam gerekiyor. Zaten KD'de baktığınızda satayım. Oyun toptan bak Zula Mobile olsaydı keşke adam. Allah'ım babam. Tamam sıkıntı yok. Oğlum bomba atmayın lan, bomba atmayın. Yeniden yakınlarına gideceğim abi. Ratata atarım, akıllı zararım. Rush zamanı. Dırırırırı. Takılık buraya, tamam sıkıntı yok. Oğlum o bombacı bakın çok izleyin. Gel lan gel, bıçak gel oğlum. Aa! Dur dur. Kalk lan, kaç kaç. Severiz bot killeriz. Tüh lan nasıl bıçak yedim ya. Kardeşim ayıp oluyor, niye bıçak atıyorsun ya? Sen hiç smoke içinden Wectori'yi öldün mü lan? Ha? Bir adam smoke içinden vuruyor. Çıldırırım. Yok tamam sıkıntı yok. Tamam ölmek. Bu bir. Bu iki olamadık. Sıkıntı yok. Dijitale geçelim. Dijital de güzel desem. Ben onu niye vuramadım? Kanka bak sende bir şeyler var. 6'ya 1 beni vurmuş 6 kere var ya. O zaman git konuş onlara, Wectori Rush'a çıkıyor lan.
Katil avcısı. Lider katil.
Nos yok, dürbünsüz. Noskop neydi? Noskop buydu sanırım.
3 kişi.
Uy, çok hızlıydı dostlar, o neydi öyle?
Kasap. Seri katil.
Oğlum kralınız gelsin lan. Bekle kanka, bekle bekle tamam. Oğlum flash flash bak tamam, flash tek atmıyor. Oğlum bak bıçak istiyorsun da. Tamam lan sen bir.
Seri katil.
Kralınız gelsin oğlum.
Seri katil. Lider katili.
Sukutçu oğlum bomba atma lan, bomba atma. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Seri katil.
Bekle mermim yok, bekle kanka bekle. Tam burada adam yok, sıkıntı yok. 9'lu combo.
Seri katil.
10'lu.
Lider katil.
Kralınız gelsin oğlum. Ben A, B, S, C, S, F, alfabe anasını satayım. E-sporcu değilim dostlar. Bombacı bak, bomba öldün sen. Öldün mü? Oğlum nasıl ölmedin lan? Reis bende de bıçak var şimdi.
Seri katil.
Oğlum sakin bak. Hop! Kafan gitti. Kör oldum. Kör oldum. Kolum yok arkadaşlar. Oğlum. Lan. Oğlum. Arkadaşlar saygı duruşu. Kilimi çaldılar. Lan. Kaç kaç. 78 can, tam sıkıntı yok. Pıçım yedik. Yo tamam sakin. Oğlum. Lan ölsene. Oğlum bir kör olun bakayım şöyle. Allah. Flash'ta toplu katliam attım arkadaşlar. Nasıldı, mükemmelim değil mi?
2 kişi. 3 kişi.
Çok güzel. Oğlum 3 kişi nasıl lan? Evet arkadaşlar mükemmel oynuyoruz ama kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Yani son rakip takım bükücü Wectori. Yani Flash'ta da toplu katliam atmadık demeyiz yani. Aa! Tamam bu bir. Kanka beklesene. Reis.
Temiz iş.
Bize
Seri katil.
Püh lan. Son 2 kill kaldı. Dürbünsüz oynayacağım dostlar. Bakalım dürbünsüz neler yapabileceğim. Yok dürbünsüz oynayacağım. Tamam dürbünsüz oynayacağım. Kanka bomba. Tamam öldürdünüz onu. Lan. Helal olsun takımım. Takımımı alkışlıyorum. Bir daha girelim dostlar. Bir sonraki elde görüşürüz. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yine takımlı ölüm maçı Nemrut girdim. Vallahi ilk oyun 30 kill vurmuşuz. Güzel bir oyundu. Bu videodan sen tamı tamına 100 like bekliyorum. Uzun zamandır 100 like beklemiyordum. Ortalama bir videomuz zaten 70 like geliyor. 30 like de fazladan yaparsınız. İnşallah hile değildir de hile ya. Zaten rakip takım 3 kişi. Lan yeter oğlum yeter ya. Hilelerden gerçekten dostlar aşırı derece bıktım ya. Mesela bu oyun neden Safranbolu'da çekmiyorum senin ben bu acını. Oğlum lan bekle bekle vurayım. Yani Safranbolu bilerek girmiyorum dostlar hile olduğu için. Ama yapacak hiçbir şeyim yok ya. Yeter lan hile atma oyun artık. Tamam ilk kill bizim. Oğlum ölümsüz müsün? Evet adam ölümsüz dostlar. Oğlum yavaş lan yavaş. Az bir şey yerinde dur da vuralım ya. Hayır manyak ıskaldık. Kör ettim arkadaşlar, size farkındayım. Tamam. Kemik kıran 32. Bir eksilt. Tamam devam ki. Karşıyım hiç. Wectori bombası yedim mi ağzına? Oğlum bomba atma. Bombacı yapıyoruz bu işi hocam. Rakip takımda dostlar bu arada hile var. Neredesin karşım? Tamam devam edelim ya. Abi hile olunca oynama isteğim gidiyor.
Bu arada o hile. Oğlum sabit dur da vurayım lan. Hileyi vurdum arkadaşlar. Yok lan yerinde sabit o kadar. Oğlum sen de mi hilesin? Oğlum silah daha fazla havaya kalkmıyor. Hileden inşallah bıçak yemeyiz. Sıkıntı yok. Kemik kıran öldün karşım. Bu arada AWP nasıl artı 0'da 125 dostlar. Karbon atamıyorum maalesef. Manyak killer kaçırdık. Manyak. Oğlum rush oynayacağım lan. Kafayı sıyırdım. Hayvan gibi şey yapıyorsun ama Kemal kanka yakışmadı ya. Hile. Karşım hiç dürbünsüz yedim mi lan? Ha? Bak son mermi. Allah bıçak yemeyelim. Bıçak yemeyelim dostlar. Tamam. Canımız yükseliyor, çok güzel. Terbiyesiz adam bize bıçak sokacak ya. Hile neredesin? Biz buradayız. Ölün karşım. O zaman git konuş onlara. Wectori rush atmaya çalışıyor da vuruyorlar. Bombacı, biz bu işi biliyoruz hacım. Püh lan Kemal. Kemal bak ayıp oluyor ama ya. Bizi ikidir vuruyorsun, bir rush attırmadın bize. Rakip takımdaki hile çıkmış olabilir dostlar. Devam ki ne diyeyim ya. Bombacı. Evet. Biliyoruz bu işi.
Lider katili.
Ne? Sis ister misin? Sis ölmek ister misin? Yok ölmedi, tamam. Aga be, öyle bir vuruş gelir mi dostlar? Abi çok zor ya. Alo kör olduk. Yok dostlar, imkansız ya oradan adam vurmak.
3 kişi.
Hayırdır dedim yani, hem de dürbün açar vururum. Niye kardeşlik varken sen bomba atıyorsun? Ayıp oluyor ama gel bak senin bir kelleni alayım ben. Yo. Tamam lan gel gel bıçak gel. Ala bak. Kaç kaç 9'a kaç kaç, tamam sakin. Adam gözümün önünde yok oldu. Aga be.
Kasap.
Kasap.
Lider katili.
Ah be, keşke ona vurabilseydik dostlar. Rakip takım 2 kişi.
Ben yoruldum hayat. Rakip aramaktan. Birazdan çıkarız dostlar. Ne diyeyim yani ya. Yeter bu ara her günüm isyan. Bombacı var. Sıkıntı yok. Yok, bombacı yok. O kardeşim oradan yukarısı yok yani. Helal olsun, bombayı bizi öldürdü. Sukut çekelim bir elde, AWP videosunda sukut çekiyorum. Ya dostlar, hareket etme tuşu kalktı. Şu anda hareket edemiyorum. Zıplıyorum da hareket edemiyorum. Ya yapacağın oyunu. Joystick kayboldu dostlar ya. Çık abi ya. Biz de videoyu bitirelim dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abi ne diyeyim yani. Sadece nişancı modunda AWP oynadık. Yani AWP'yi şöyle bir göstereyim. Yani AWP canları gerisi ne ki ne lan? Her neyse, bu arada Kabus senin videosu yakında gelir, haberiniz olsun. Yani ne diyeyim dostlar, videoyu 100 like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız, ne diyeyim. Yani kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bay bay.